Bunun şu anda çalıştığını görüyorsunuz. Bakın burada ekranda çalıştığını görüyorsunuz.
Işık da yanıyor.
Bırakıldığı zaman hiçbir şey olmamış gibi, hiçbir şey olmamış gibi düşer. Yani evet.
Ama yine de değmiyor o kol, değil mi?
Tabii değer yok. Değer ama o kadar önemli değil. Bunun önünde koruyucu paneller vardır normalde. Ben siz çekim yapıyorsunuz diye takmadım, taktırmadım.
Ha, burada koruyucu panelde kullanılıyor.
Ben şöyle göstereyim size müsaade ederseniz bir saniye.
Dolayısıyla çarpmıyor.
Kullanılacağı esnada ayağınızı bakın şu anda bıraktığımda makine dengesiz bir şekilde duruyor. Ayağımı üstüne koyduğumda sensör algılar. Algıladığı takdirde hiç elimize hiçbir şekilde dokunmamız gerekmesi dahi gerek duymadan herhangi bir şekilde merdiven basamağını çıkarmışçasına makinenin üstüne ineriz. Bunun sebebi her iki ayağımızın altında da